Evet, İstanbul Eyüp Sultan'dayız. Bugün vatandaşlara İstanbul için Murat Kurum mu yoksa İmamoğlu mu diye soracağız. Anketimize başlıyoruz. Teyzeciğim, İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Kimi tercih ederiz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu? Siz İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Ben şöyle söyleyeyim. Normalde Sakarya'da yaşıyorum. Ayda üç sefer hatta dört sefer İstanbul'a geliyorum. Ee, İmamoğlu'nun vaatlerinin hiçbirini yerine getirmediğini gördüm.
Tamam. Burası için oy kullanmıyoruz değil mi?
Buraya için oy kullanacağım.
Kullanacak mıyız?
Kullanacağım.
Tamam.
İstanbul için kullanacağım.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abim?
Ya İmamoğlu ya Murat Kurum elli bin kişinin şeyi ya.
Neyi?
Ya abi mesela şey çıkarttı adamı, özel şey çıkarttılar mesela, kentsel yasa çıkarttı.
Evet.
Dedi ki yani çürük evlere adamlara tapu verdi.
Evet.
Bu adam gelirse İstanbul'u tamamen elli bin, elli bin, yüz bin de İstanbul'a çıkarır.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Araba geliyor biraz. Sağ olun. İmamoğlu dedi abimiz. Devam ediyoruz. Belediye personeli galiba. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Nedenini alabilir miyim ablacığım? Hayır. Murat Kurum. Devam edelim bir arabanın arkasından. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Uh, I don't speak Turkish language. I speak English.
Thank you.
I, can you
Yayındayız. Yayındayız. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Biz memuruz.
Memuruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
O olsun canım, hep o olsun.
Hep o olsun.
He.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hep o olsun.
Sağ olun. Devam edelim sonra sonra. Abim merhabalar. İstanbul için İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Abi hayırlısı kimse olsun.
Kim hayırlısı olur?
Vallahi bilemem ki kardeş.
Yani şahsi oyumuz kime olur?
Vallahi her aslanın gönlünde bir aslan yatar ya. Hayırlısı.
Hanımefendi açıklar belki.
Ben vereceğim.
Murat Kurum mu?
Tabii ki Kurum.
Kurum mu? Neden Murat Kurum?
Seviyorum yani bu zamana kadar hep AK Partiliyim yani o yüzden.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hanımefendi Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Tabii ki Murat Kurum.
Neden tabii ki Murat Kurum?
Çok iyi olduğunu söylüyorlar. Hizmet adamı olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Ee, pek İmamoğlu fazla bir şey vermedi İstanbul'a.
Evet. Bu yüzden Murat Kurum.
Murat Kurum.
Teşekkürler. Siz amcam Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Neden sizce, sizden de bir neden alalım?
İcraatları belli yani, bunun icraatlarını gördük.
Gel abim sizden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisini de kabul ediyorum.
İkisini de. Teşekkür ederiz. Sağ olun. <clears throat> Amcam selamun aleyküm. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Siyasetten anlamam baba.
Sizden alalım. İmamoğlu Murat Kurum mu? Sizden alalım.
Murat Kurum.
Murat Kurum dedi. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sizden alalım beyefendi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Nedenini alabilir miyim?
Çok iyi çalışıyor.
İyi çalışıyor diyoruz.
Tabii.
Memnunuz İstanbul olarak.
Memnunuz yani, önceki gibi kaynaklar başka yere gitmiyor.
Evet.
Olduğu yere gidiyor. Memnunuz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hocam sizden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Siz beyefendi. Murat Kurum mu İmamoğlu mu İstanbul için?
Ben hiçbirini tanımıyorum ben.
Tanımıyor muyuz? Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederiz. Abim sizden alalım. İmamoğlu Murat Kurum mu? Sizden alalım hocam.
Yabancı.
Yabancı.
Pardon.
Teşekkürler.
Murat Kurum tabii ki.
Neden tabii ki?
Neden mi?
Evet.
Adam çalışkan adam kardeşim. Yani bugün İmamoğlu geldi de ne oldu? Ne yaptı?
Evet.
Her tarafı yani allak bullak oldu. Ama bugün tecrübeli bir insan gelirse İstanbul muradına erecektir.
Teşekkür ediyoruz. Sizden alalım amcam. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ya tabii ki Murat Kurum ya.
Sizden bir neden alalım.
Ya o beni gördük.
Evet.
Yani her tarafı görüyorsun. Yolları, belleri, her tarafı çukur yaptılar.
Faydası olmadı mı İstanbul'a?
Hiç hiç faydası, zarar oldu, faydası olmadı.
Evet.
Biz Murat, ha, bu, evet bundan, bunun
Bu yüzden Murat Kurum mu deneyeceğiz?
Evet, Murat Kurum geliyor abi.
için Murat Kurum, Murat Kurum.
Murat Kurum geliyor. Allah'ına kadar ha.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çalışıyor abici. Murat Kurum çalışacak, çalışacak, geliyor.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Geliyor.
Sağ olun. Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Neden Murat Kurum? beş senede ne yaptı? Bir iş yaptığı var mı? Ben altmış senelik İstanbulluyum. Bir iş yaptı mı Allah aşkına? Bir tane proje göstersin, elini öpeceğim.
Evet. on metroyu aynı anda başladık dedi on metro inşaatına.
Ben Ali Bey köyünde oturuyorum. Yüzde yetmişi bitmişti, onu biz yaptık diyor. Yüzde seksen.
Evet. İmamoğlu yapmadı mı tramvayı?
Yok canım ya, ne onda anca palavra. Başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Sizden alalım beyefendi, buyurun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu hanımefendi?
İmamoğlu.
İmamoğlu dedi. Teşekkür ederiz. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz amcam?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Çünkü o tanınmış bir insan.
Evet.
Bakanlık yapmış bir adam.
İmamoğlu tanınmadı mı?
Yok yani ne tane daha geldi ne yaptı ki, yaptığı bir iş yok.
Evet. Bu yüzden Murat Kurum.
Onun için Murat Kurum tabii.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Siz de
Sağ olun. Sizden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi şu anda İmamoğlu diyeyim.
İmamoğlu mu? Düşündük biraz.
Karar veremedim ya.
Evet.
Bir yandan gönlüm Murat Kurum'u da destekliyor. Bir yan- İmamoğlu sen ne diyorsun?
İmamoğlu.
Ben ben de İmamoğlu diyorum.
Evet. Sizce neden İmamoğlu?
Vallahi karakteri düzgün, iyi bir insan.
Evet.
Beğeniyoruz yani insan olarak.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizce ne?
Teşekkürler.
Hadi.
Kapat mikrofonu.
Yok, şu an yayındayız zaten. Teşekkür ederiz.
Size kendi fikrini sorun. Ben de sana sorayım.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben burada değilim, Ankara'dayım. Kullanmıyorum. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum. Sizden alalım abim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu diye birisi ben tanımam abi.
Murat Kurum mu?
O iyidir bak.
Olur mu? Teşekkür ederiz. Siz amcam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Herhalde Murat Kurum.
Murat Kurum. Herhalde. Tam emin değil miyiz?
Samimi olabiliriz.
Emin olabiliriz.
Emin
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun sizden de alalım abim.
Vallahi ben İmamoğlu diyorum.
Neden İmamoğlu?
Çünkü Dürüst olduğu için, çalışkan olduğu için, çalıp çırpmadığı için onun için İmamoğlu.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkürler. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ee, Ekrem İmamoğlu'na e, oy veren kişiler e, dünyada yaşıyor ama dünyadan haberleri yok.
Bu yüzden.
Bu kadar söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun. Tekrar meydana inelim. <clears throat> Teyzeciğim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hep beraber.
Sağ olun. Sizden alalım abim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Abim merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi de aynı, değişen bir şey yok.
Yani İmamoğlu mu abim? Niye İmamoğlu? Neden İmamoğlu? Kim teyzem? İmamoğlu.
Çalışkanlığından İmamoğlu.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Meydanda başladık. Meydanda bitirelim. Eyüp Sultan'dayız. Anketimizi birkaç kişiyle noktalayacağız. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abim?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz beyefendi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Sizden aldık mı abim? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sizce beyefendi? Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İki.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu İstanbul için?
Murat Kurum inşallah.
Murat Kurum.
Allah.
Sizce beyefendi?
Tabii ki imam ya.
Tabii ki imam diyorsunuz.
Ne demek ya? Bir numara.
Teşekkür ederim. Son birkaç kişiye soruyoruz. Amcam merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
İyi şey ettiğinden.
Ne ettiğinden?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın başkasına oy vermem.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Murat Kurum.
Nedenini alabilir miyiz?
Nedenini belli, çalışmalarından e, başarılı olduğu için Murat Kurum diyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Amcam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Son kişiye soruyoruz. Anketimizi sesten dolayı noktalıyoruz. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Son size soralım.
Bence Murat Kurum.
Nedenini alabilir miyiz?
Bir değişiklik belki daha iyi bir gelir Türkiye için.
Evet, teşekkürler. Siz hanımefendi? İmamoğlu mu Murat Kurum mu amcam?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Şu anda bir sıkıntı yok. Allah'ıma şükürler olsun.
Evet.
Bak görüyorsun örneğin lokantalar her taraf cıvıl cıvıl kaynıyor değil mi?
Evet.
Yokluktan ağlıyoruz ama oysa ki şükürsüz olarak. Yani şükürsüzlük var bizde. Şu anda yetimden yana sıkıntı yok diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ediyorum. Sizin sizin anket verdiğiniz oyla kapatıyoruz abi.
İnşallah.
Teşekkürler. Sağ olun.